Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Yaşanılan olağanüstü süreçten ötürü on ikinci sınıf arkadaşlarıma devletimizin yayınlamış olduğu tekrar testinin soru çözümünü yapmayı uygun gördüm. İnşallah faydası olur diye düşünüyorum. Sorularımıza bakacak olursak. Öncelikle birinci sorumuzda nötr ortamda gerçekleşen tepkimesi verilmiş bize. Hangisi yanlıştır diyor. Yapmamız gereken ilk işlem her bir elementin yükseltgenme basamak değerini bulmaktır. Bakır burada sıfırdır. Şöyle puntomuzu düşürelim. Bakır sıfırdır. Azot hesaplandığında artı beştir. Bakırın burada yükseltgenme basamak değeri artı ikidir. Azot ise burada artı iki olarak karşımıza çıkıyor. O halde biz bakır e, elementinin sıfırdan artı ikiye yükseltgendiğini, azotun ise artı beşten artı ikiye indirgendiğini. Peki şurada bir parantez açalım sizler arkadaşlar. Şurada nitrattaki azotu bir de hesaplayalım. Nitratın yükü eksi bir. Oksijenin değerliği eksi ikidir. Azotu ise burada artı beş kalır. Totalin eksi bir olması için. O halde A şıkkı bizim için yanlış oluyor. Çünkü azot atomları artı beşten burada artı beşte, burada ise artı iki değerliğinde azot atomlarının tamamı indirgenmiştir demesi bizim için yanlış oluyor. Diğer öncülere baktığımızda bir tane bakır atomu iki tane elektron vermiştir. Tepkimeyi yazdığımızda bakır, bakır nitratta burada artı iki idi. Evet. Artı ikiye yükseltgenmesi için iki mol elektron vermesi gerekiyor. Doğru. Tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde H iki O'nun katsayısı dört olur. Denkleştirelim biz de. Şimdi bakır iki elektron verdi. Azot ise bakınız beşten artı ikiye üç elektron aldı. Pratik yolunu söyleyeyim. Burada üç elektron fark var. Burada ise iki elektron fark var. O zaman e, bakırın vermiş olduğu iki elektronu azot bulunanın başına yazalım. E, azotun almış olduğu üç elektronu da bakırın başına yazalım. Yani bakırın başına üç C U yazalım. Sonra buradaki nitrik asidimiz dursun. Neden dursun? Onu biraz sonra izah edeceğim. Buradaki bakırımızın başına üç C U N O üç iki dedik. Buradaki azotumuzun başına ikiyi yazalım ve su diyelim. Şimdi tepkimeyi denkleştirelim. Önce azottan başlayalım. Ve burada azot iki kere üç altı, iki de burada sekiz oldu. Bunun başına neden yazmadığımızı anlamışsınızdır. Çünkü öyle tepkimeler var ki sazı sizin elinize almanız gerekiyor. Yani burada eğer ben nitrik asidin başına bakırdan gelen ikiyi yazsaydım denkleşmemiş olacaktı. Benim müdahale etmem gerekiyor. Bu şekilde yapıyoruz. Azotu sekizle eşitledik. Sonra bakırlar eşit. Hidrojen sekiz var burada. sekiz mol hidrojen. O zaman buraya da dört uygun gelir. Oksijen yirmi dört. sekiz kere üç yirmi dört. üç kere iki altı çarpı üç on sekiz oksijen burada var. iki de burada var. dört de burada var. yirmi dört ediyor. Tepkimemiz denk. Daha da sadeleşmez çünkü üç ile sekizin ortak böleni yok. O halde suyun katsayısı dört olur demesi bizim için doğru olur. Elektron alışverişinin bakırla azot atomları arasında gerçekleştiğini zaten ifade etmiştik. Ee, azot monoksit bileşiği indirgenme ürünüdür. Evet, artı beşten artı iki indirgeniyor. İndirgenme ürünüdür. O halde birinci soru için doğru cevabımızın A olduğunu tekrardan ifade edelim. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda ise bize bir pil tepkimesi verilmiş. Derişimler farklı. Bu bir derişim pili. Şekildeki derişim pili ile ilgili hangileri doğrudur? Derişim pilinde biz neyi kullanıyorduk? Nernst denklemini kullanıyorduk. Pil eksi sıfır virgül sıfır elli dokuz alınız demiş Nernst sabitini. Alınan verilen elektron sayısı çarpı logaritma Q diyorduk. Şimdi burada bakırın yükü artı iki, burada da artı iki. O zaman alınan verilen elektron sayısını iki dedim. Logaritma Q'yu yazabilmem için, yani Q bir denge. Denge tepkimesini yazmam gerekiyor. O halde yazalım. Öncelikle şunu bilmem gerekiyor. Derişim pilinde derişimi az olan, küçük olan anottur. Büyük olan katottur. Anotta yükseltgenme gerçekleşir. Katotta indirgenme gerçekleşir. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki birinci kapta yükseltgenme gerçekleştiği için şu bakırın yanına, bakır artı ikinin yanına sıfır virgül sıfır bir moleri yazalım. Buraya ise bir yazalım. Çünkü bu kapta da indirgenme oluyor. Bu tepkimenin dengesini yazmaya kalktığımızda denge ifadesi neye eşitti? Ürünlerdeki gaz veya sudalar, yani buradaki bakır artı iki bölü girenlerdeki, yani sıfır virgül sıfır bir bölü bir olur. O halde ben burada logaritma Q yerine on üzeri eksi iki yazacağım. İşlem şuna döndü. İşlem şuna döndü. Bana indirgenme ve yükseltgenme yarı gerilimlerini vermediği için E pili sıfır aldım. Eksi sıfır virgül sıfır elli dokuz bölü iki Çarpı logaritma on üzeri eksi iki. Logaritmasını aldığımızda eksi iki ile eksinin çarpımı iki oldu. İkiler birbirini götürdü. Pil gerilimi başlangıçta sıfır virgül sıfır elli dokuz volt bizim için doğru oldu. Birinci kapta yükseltgenme olayı anotta yükseltgenme gerçekleşir. Bunu da şöyle kafanızda kodlayabilirsiniz. Kimya diyoruz. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme diye ifade edelim. O halde birinci öncül de doğru oldu. Tuz köprüsü kaldırılırsa pil çalışmaya devam eder. Arkadaşlar tuz köprüsünde eksi yüklü anyon ve artı yüklü katyon bulunur. Tuz köprüsü yük denkliğini sağlamak için vardır. Eğer tuz köprüsünü kaldırırsanız yük denkliğini kaldırmış olursunuz ve tepkimemiz ne olur? Ee, gerçekleşmez. O yüzden üçüncü öncülü eledik. Soru için doğru cevap bir ve iki. Geldim üçüncü soruya. Üçüncü soruda da bir pil e, şeması verilmiş bize. Hangileri yanlıştır diyor. Önce bizim tepkimeye pil tepkimesini yazmamız gerekiyor. Baktık. Yükseltgenme gerilimleri verilmiş. Sloganımız şuydu. Eğer metallerin yükseltgenme gerilimi verilmişse yükseltgenme gerilimi büyük olan anottur. O halde burası anot, burası katottur. Anotta ne gerçekleşiyordu? Yükseltgenme, katotta indirgenme. O halde yazalım. Alüminyumu yükselteceğiz. Öyle verilmiş zaten. Gümüşü de indirgeyeceğiz. üç yazacağız. Çünkü anlam elektron sayısını denkleştirmemiz gerekiyor. Alüminyum artı üç, gümüş de böyle oldu. Bu yükseltgenmedi zaten bunu yükseltgenmesine vermiş ama tepkimede katot indirgenme oluyor. Bunu ters çevirdim. O halde pil gerilimi de sıfır virgül seksen oldu. Yani hücrenin bir virgül altmış altı ile sıfır virgül sekseni toplayalım. iki virgül kırk altı volt pil gerilimi gerçekleşir. Şimdi bu pil tepkimesine göre yorumlayalım. Alüminyum elektrodun kütlesinin iki virgül yedi gram azaldığı anda gümüş elektrodun kütlesi otuz iki virgül dört gram artar. Hemen bakalım. Alüminyumun kütlesi yirmi yedi gram azalıyor burada. İyon haline dönüşüyor. Gümüş ise yüz sekiz çarpı üç. bir mol gümüş yüz sekizdi. yüz sekiz çarpı üç üç yüz yirmi dört olur. Yani yirmi yediye üç yüz yirmi yedi gram alüminyumdan azalırken üç yüz yirmi dört gram gümüşten artıyorsa ona bölmüş iki virgül yedi otuz iki virgül dört doğru olur. Zamanla ikinci kaptaki gümüş anyon derişimi azalır. E, katotta indirgenme oluyordu. E, haliyle bakın tepkimeden de artı birden sıfıra indirgeniyor, azalacak. Tuz köprüsündeki anyonlar birinci kaba ha-, hareket eder. Tuz köprüsünde bir önceki soruda dedik eksi yüklü anyon ve artı yüklü katyon var. Sloganımız gene şudur. Çağlar Hoca'nın sloganı.
Anyonlar anota, katyonlar katota yük denkliğini sağlaması için o halde anyonlar birinci kaba doğru hareket eder. Bu da ne oldu bizim için? Doğru oldu. Pilin başlangıçtaki gerilimi iki virgül kırk altı volttur. Doğru oldu. Birinci kaba bir miktar saf su eklenirse pil potansiyeli azalır. Şimdi birinci kaba ne var su çözeltide? Alüminyum iyonları var. Birinci kaba saf su ilave edersem alüminyum iyon derişimi azalır. Le Chatelier ilke prensibine göre sistem bunu arttırmak için ürünlere doğru gider. O halde pil gerilimi artar olması gerekirken azalır demiş. Yanlış cevabı bulduk. Soru için doğru cevabımız Edirne. Geldik dördüncü soruya. Erimiş alüminyum klorür tuzunun belirli bir süre elektrolizinde anotta açığa çıkan klor gazı normal koşullarda altı virgül yetmiş iki hacim kaplamaktadır. Buna göre verilenlerin hangileri doğrudur? Hemen elektroliz sorularında şablonumuz şuydu. Anot, katot diyorduk. Anotta ne gerçekleşiyordu? Yükseltgenme. Katotta indirgenme. Dikkat edeceğimiz birinci nokta. Sulu çözelti mi diyor, erimiş mi diyor? Erimiş diyor. O halde suyu burada hesaba katmıyorum. Anotta yükseltgenme olacak. Hemen yükseltgenme yazalım. Klor yükseltgenleri burada. Katotta da indirgenme olacak. Metal indirgenir. Bu şekilde tepkimeleri yazmamız gerekiyor. Şimdi bunu yazdıktan sonra tepkimeye bakalım. Bize diyor ki altı virgül yetmiş iki litre klor oluşuyor. Yani normal koşullarda kaç mol yapıyor? bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kapladığına göre altı virgül yetmiş iki litrede sıfır virgül üç mol demek. Demek ki devreden geçen akımı şöyle hesaplayabiliriz biz. bir mol klor gazı oluşması için iki mol elektron geçiyorsa sıfır virgül üç mol klor gazı oluşuyor diyor. Ne kadar elektron mole geçer diye baktığımızda sıfır virgül altı mol elektron devreden geçer. Demek ki devreden sıfır virgül altı mol geçiyor. Şimdi birinci öncülü bakalım. üç mol elektron geçtiğinde yirmi yedi gram alüminyum açığa çıkıyorsa sıfır virgül altı mol geçtiğinde sıfır virgül iki katı sıfır virgül iki katı beş virgül dört gram olması lazım ki sekiz virgül bir demiş, yanlış oldu. Biz şunu da biliyoruz. Bakınız bir Faraday doksan altı bin beş yüz Coulomb aynı zamanda bir Faraday bir mol elektron demek. O halde sıfır virgül üç mol demek, pardon sıfır virgül altı mol elektron demek sıfır virgül altı Faraday elektrik yükü geçiyor. Doğru. Elektrolizin yüz doksan üç amperlik sabit akımla gerçekleştirdiği düşünürsek geçen süre üç yüz saniyedir. Şimdi bir mol Faraday doksan altı bin beş yüz diyor. Bizde kaç mol var? sıfır virgül altı Faraday var. O halde olayımız şu, doksan altı bin beş yüzü sıfır virgül altı ile çarpacağım. Çarptığımda dokuz bin altı yüz elli çarpı altı çıktı. Bunun, e, hemen rengi değiştireyim şöyle. Şuraya yapalım.
Q eşittir I çarpı T. Bize yüz doksan üç amper demiş I için. yüz doksan üç yerde kalmadı. yüz doksan üç çarpı üç yüz saniye üç yüz demiş. Neye eşit olması lazım? dokuz bin altı yüz ellinin altı ile çarpımına eşit olması lazım. Zaten bu işlemi yaparsanız eşit olduğunu sizler de göreceksiniz. O halde doğruyu sorduğu için iki ve üç bizim için doğru cevap. Diğer sayfaya geçelim. Beşinci soruda gene bir bize e, pil hücresi verilmiş. Şimdi bu soru tarzı önemli. Bu soru tarzı niye önemli olduğunu sizlere ben normalde derslere girdiğimde bunu pil konusunu anlatırken her daim üzerinde dururum. E, bence pil ünitesini pil devresi ile elektroliz devresi arasındaki farkı en güzel şekilde anlatan e, soru stili olduğu için bunu zamanında yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz altmış üç Ü S S'de, yani çok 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 eski yıllarda sormuştu Ö S Y M. Bakınız tekrardan e, sorarak sizlerle arkadaşlar önüne getirdi. Neden önemli? Şarj edilebilir pilin mantığı nedir arkadaşlar? Bakınız, evlerde kullanmış olduğumuz kumanda pillerini düşünecek olursak iki tane bir buçuk bir buçuktan toplamda üç volt akım üretir bu. Peki prizde volt kaçtır? iki yüz yirmi volttur. Mesela şarj edilebilir pil kullandık. Pil bitti. E, bataryasına koyduk ve prize taktık. Prize taktığınızda akım üreten, e, üç volt akım üreten bir pile biz dışarıdan iki yüz yirmi voltluk, yani çok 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 fazla bir akım uyguluyoruz. O halde burada şu mantık var. Akım üreten bir pile ürettiği akımın üstünde bir gerilim uygulanırsa her şey tersine döner. Anot olan kutup katot olur, katot olan kutup anot olur. O halde bir soru için, pil için bakalım. Sonra sorunun öncülüğünü gerçekleştirelim. Bize gene e, indirgenme gerilimi verilmiş. Sloganımız şuydu. İndirgenme gerilimi küçük olan anottur. O halde çinko burada anot, nikel burada katot. Anotta yükseltgenme olurdu. Ters çevireceğim. Ters çevireceğim için burası da pozitif oldu. sıfır virgül yetmiş altı. Tepkimemizi de yazalım. Çinko yükseltgenecek. Nikel ise indirgenecek. iki iki olduğu için yapmadık. E pil ne olur buradan? sıfır virgül yetmiş altı eksi sıfır virgül yirmi beş daha sıfır virgül elli bir volt oldu. Normalde burası anot, burası katottu. Şimdi soru köküne bakın. Ben sıfır virgül elli bir volt üreten bir pile sıfır virgül altmış voltluk bir akım gerilim veriyorum. Yani ürettiğinden daha fazla. O halde ne oldu? Her şey tersine döndü. Anot olan katot oldu. Katot olan anot oldu. Normalde pilde neydi? Elektron akışı dış devrede, bakın siyahla yaptım. Elektron akış yönü buradan buraya doğruydu. Ama ben sıfır virgül altmış volt vererek elektron akışını ne yaptım?
Böyle yaptım. Şimdi kırmızı renkli yapmış olduklarıma göre soruyu cevaplayalım. Birinci kapta indirgenme olur. Birinci kap dediği katot. Katotta indirgenme gerçekleşiyordu. O halde doğru oldu. İkinci kapta zamanla nikel artı iki iyonların sayısı artar. Evet, ikinci kapta yükseltgenme olacak. Anot yani e, bu da doğru olur. Elektronlar dış çevrede Z N elektrottan N I elektroda doğru akar. Hayır, görmüş olduğunuz gibi N I'den kırmızıya bakın. Z N'ye akıyor. Olmadı. O halde soru için doğru cevap bir ve iki. C şıkkı bizim için doğru. Dikkat edin. E, pil gibi düşünmeyin. Burada elektroliz hücresine çeviriyor olayı. Geldik altıncı soruya. Elektroliz devrelerinde iyonik bileşiklerin sıvıları veya sulu çözeltileri elektrik enerjisi yardımıyla elementlerini ayrıştırırlar. Çözeltide veya eriyikte bulunan katyonlar katoda giderek indirgenirken anyonlar anota giderek yükseltgenirler. Yani benim sloganımı söylüyor. Ee, diyelim. İçinde sodyum klorür, potasyum klorür ve gümüş klorür tuzları bulunan bir sulu çözelti elektroliz ediliyor. Deney sırasında katotta sırasıyla gümüş, hidrojen, sodyum, potasyum elementlerinin anotta sırasıyla klor, oksijen gazları biriktiği gözleniyor. Yükseltgenme eğilimleri olduğuna göre bakınız bize bilgiyi veriyor. Dikkat ederseniz sorularımızda, yeni nesil sorularımızda artık bilgi ve kavrama basamağı geçmiş. Sizden e, değerlendirme yapmanızı istiyor, analiz yapmanızı istiyor, sentez yapmanızı istiyor. Yani yukarıda bilgiyi veriyor, olayı da söylüyor, neyin toplandığını, neyin çıktığını. Bizden hangileri doğrudur diye yorumlamamızı istiyor. O halde elektroliz tepkimesi endotermiktir. E, elbette enerji veriyorum sonuçta, endotermik bir tepkime. Elektroliz sırasında elementlerin elektrotlarda birikme önceliğini yükseltgenme mi indirgenme eğilimleri belirler. Zaten bunu bakınız, yükseltgenme eğilimi potasyumun daha büyük. E, katotta sırasıyla ne gerçekleşiyordu? Katot. Katotta ne gerçekleşir? İndirgenme. O zaman indirgenme eğilimi büyük olan önce gelecek. Kimin indirgenme eğilimi daha büyük? Gümüşün. Bakın metallere bakın, artı yüklülere. Gümüşün indirgenme eğilimi daha büyük, yükseltgenme eğilimi daha küçük. O yüzden önce kim geliyor? Gümüş geliyor. Bakın sırayla. Gümüş, hidrojen, hidrojen, sodyum, sodyum, potasyum, potasyum. O yüzden ikinci öncül de doğru olur. Anotta yükseltgenme eğilimi büyük olan iyon daha önce yükseltgenir. Katotta yükseltgenme eğilimi küçük olan iyon daha önce indirgenir. Aynen bizim dediğimiz gibi. Hemen ben size toparlayacak olayım şöyle. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme oluyordu. Tekrar söylüyorum. Katotta önce gelecek madde indirgenme potansiyeli büyük olacak. Yani yükseltgenme eğilimi küçük olacak. Anotta ise yükseltgenme potansiyeli büyük olan önce gelir. O halde soru için doğru cevap E şıkkı.
Gelelim yedinci soruya. Bu soru bence çok güzel bir soru. Geçen sene A Y T sınavında bunun daha basitini sordu. Ee, sınava girenler ya da soruyu çözenler bilir. Bunun gerçekten daha basitini sordu. Çivi üzerine çinko kaplama yapmıştı. Bu biraz daha e, sentez aşaması daha yoğun olan bir soru. Soruya baktığımızda arkadaşlar, soru şu bize şunu söylüyor. Metal malzemeleri kimyasal aşınmaya uğramalarına korozyon denir. Korozyonu önlemek için genellikle elektro kaplama yapılır. Tamam. Bu işlemde kaplanacak malzeme elektroliz devresinin katot kutbuna bağlanır. Çözeltide katyon kaplanacak malzemenin üzerine indirgenir ve kaplama işlemi tamamlanır. Bakınız, kaplanacak malzeme devrenin katot kutbuna bağlanıyor. Şimdi elimizde çivi var ve vida var. Korozyona uğramalarını engellemek amacıyla çinko ile kaplandığı bir atölyede kurulan elektroliz devresini şekilde vermiş. Buna göre X, Y, Z hangisidir? Şimdi bir pil hücresi düşünün. Bir de elektroliz hücresi düşünün. Anot, katot, anot, katot. Sevgili arkadaşlar, bir elektroliz hücresinde katot kutbu negatif kutuptur, anot kutbu pozitif kutuptur. Bir pil hücresinde anot kutbu negatif kutuptur, katot kutbu pozitif kutuptur. Bakınız, bunları iyi belleyiniz. Çünkü sorunun çözümü burada. Neden? Bu bir elektroliz hücresi. Kaplanacak malzeme, yani çiviyi, çiviyi kaplayacağız çinkoyla. Ka- kaplanacak malzemeyi nereye bağlıyormuş? Katota. O halde burası eksi, burası artıysa elektrolizde eksi kutup katottu. O zaman Y çivi oldu. Buraya da çinko ve çinko artı iki yönlü düştü. Ki soru için doğru cevap A şıkkı geliyor. Çok güzel bir soru. Bu sene buna benzer bir soru şahsım adına bekliyorum ben. Mantığı gayet basit. Geldik organik bileşiklere, organik kimya ile ilgili sorularımıza. sekizinci soruda elmasın yapısından bahsediyor. Grafitin yapısından bahsediyor. Ve bunların molekül şekillerini vermiş. Ve bizden e, karbonun allotropları bunlar. Karbonun allotropları ile ilgili bilgileri zaten yukarıda veriyor. Hangileri doğrudur diyor. Baktığımızda elmas cam kesici ve taş yontucu olarak kullanılır. Çünkü neden? Elmas e, doğadaki en sert maddelerden biridir. Bu yüzden bu özelliğinden ötürü birinci yönü doğru olur. Elmasın yapısında pi bağı olmadığından elektrik iletkenliği yoktur. Buradan şuna bakalım.
Grafiti anlatırken yapısında bulunan pi bağlarından dolayı elektriği iletebilir. Ama elmasın elektrik iletkenliği yok. O halde ikinci öncül de doğru olur. Grafitin daha yumuşak olmasının sebebi altıgen tabakalar arasında zayıf bağlar içermesidir. Evet, burada da altıgen tabakalar halindedir ve zayıf bağlar içerdiğini ifade ediyor. Elmastan daha yumuşak olmasının sebebi budur diye ifade ediyoruz. Soru için doğru cevap Edirne. Dokuzuncu soruya geldiğimizde ise bize bir e, alkadien verilmiş. Bununla ilgili organik olduğunu biliyoruz. Bir e, alkadien çünkü bu. Genel formülü neydi alkadienlerin? C N H iki N eksi iki. Alkinlerle aynıydı. Apolar bir maddedir. Apolar maddelerin sudaki çözünürlüğü yoktur. Bir molekülde dokuz tane sigma, iki tane pi bağı vardır. Sayalım. Tekli bağlar önce sigma, bir sigma, iki sigma, üç, dört, beş, altı, yedi. İkili bağdan biri sigma sekiz, biri daha sigma, dokuz sigma. Pi'leri de maviyle yapalım. bir pi, iki pi doğru olur. Soru için doğru cevap C şıkkı. C H dört molekülünün Lewis nokta formülü ile ilgili biz hemen V S P R şeklinde çizelim. Bu şekildedir. dört çift bağlayıcı elektron vardır. Evet, şunlar bağlayıcı elektronlardır. Yani bağ yapan paylaşılmış elektronlardır. Tüm atomlar oktetini tamamlamıştır. Görmüş olduğunuz üzere hidrojenler dubletini tamamlıyor. Karbon atomu hibritleşme türü, merkez atomun hibritleşme türüne bakarken şuna dikkat edin lütfen. Yön yönüne bakalım. Bir yön, iki yön, üç yön, dört yön. Üzeri toplamı dört olsun, S P üç. Mesela hibritleşme türü olarak sizler bunları bilmelisiniz. Üzeri toplamı dört olduğu için S P üç. üç yön olsaydı S P iki, iki yön olsaydı S P diyecektim. O halde bu da S P üç yapıyor. Soru için doğru cevap D şıkkı diye ifade edelim. Evet arkadaşlar, elimden gelince sizlerle arkadaşlarımla soru çözümünü yaptım. İnşallah faydası olur sizlere. Görüşmek ümidiyle.